Dostlar merhabalar. İşbir sentetik halka arza hazırlanıyor. iki bin yirmi yılında İstanbul Sanayi Odası'nın yayınladığı iki bin on dokuz yılı Türkiye'nin en büyük ikinci beş yüz kuruluşu listesinde on dokuzuncu sırada yer alan İşbir Sentetik şirketi paylarını halka arz etmek için geçtiğimiz hafta S P K'ya başvuruda bulundu. Kurum halka arz sonrasında payların Borsa İstanbul Yıldız Pazarı'nda işlem görmesi için de ayrıyetten başvuru yapmış oldu. kırk kıt-, ülkede ve dört kıtada satışını gerçekleştiriyor. Ambalaj ve tekstil ürünleri olarak kırk ülkede ihracat yapıyor. Balıkesir'de gerçekleşen üretiminin yüzde altmış beşini ihraç eden kurum A B D, Almanya, İngiltere, İsrail'de satış ofisleri ve Hindistan'da ise bir diğer e, üretim tesisi bulunuyor arkadaşlar. Yatırımcılarımız ile birlikte ilerlemek ve e, büyümek istiyoruz diye bir de e, şirket e, bünyesindeki vatandaşlar bu şekilde de bir bilgi vermişler. Bağlı bulundukları İşbir Holding'in yaklaşık üç yüz elli bin metrekare arazisi üzerinde iki bin beş yüzden fazla e, kişiye direkt ve e, endirekt istihdam sağlayan e, yapıya sahipmiş. elli milyon dolara aşan ihracat gücüne e, dikkat çeken e, Gültepe Halil haz, e, hali hazırda Borsa İstanbul'da işlem gören İşbir Holding'in birçok bireysel ve kurumsal yatırımcısı bulunuyor. Bu süreçten e, edinilen tecrübe ve aldığımız güç ile İşbir Sentetik olarak yolumuza devam edeceğiz de, diye de bir e, bilgi paylaşmışlar. Avrupa'daki en büyük üretim tesislerinden e, olan yarım asrı aşkın tecrübeye sahip İşbir Sentetik, teknik, tekstil ve e, Big Box sektöründe her zaman e, ilkleri yaşatıyormuş arkadaşlar. Bu şekilde sizlere kısa bir bilgi vermiş olayım. E, şirket şu anlık e, fiyatını e, belirlemedi. Sadece e, yüzde yirmi beş ile yüzde otuz seviyesinde bir kısmını e, büyüme olarak kullanacağını, yani e, halka arzdan sonra büyüme olarak kullanacağını, e, yüzde kırk beşini de finansal e, yükümlülüklerini yerine getirmek için kullanacağını ve geri kalan yüzde yirmi beş ile otuz, e, otuzunu ise de büyüyen operasyonlarımızın bir e, gereksinimi olarak işletme sermayesi ihtiyaçlarının finansında kullanacaklarını belirtmişler. Yani e, gelecek olan para ile e, şu an herhangi bir şekilde borç vesaire gibi bir e, büyük bir sıkıntı göstermemişler arkadaşlar. E, fiyat konusu şu anlık belli değil. Ne kadar olacağı belli değil. E, halka arzı da e, oransal mı yahut da eşit mi olacağı o da belli değil arkadaşlar. Şu an e, onu soracak arkadaşlar için de şimdiden bilgi vermiş olayım. E, şirket herhangi bir şekilde bilgi e, paylaşımı yaptığı zaman da e, kanalımıza ayrıyetten paylaşımını yapacağız. Bilginiz olsun. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve izlemiş olduğunuz videoları beğenip yorum yapmayı unutmayınız.